Merhaba arkadaşlar. Öncelikle geçmiş olsun herkese. Sınavı atlattınız. İnşallah herkes e, sizin sınavı iyi geçmiştir. Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim. Evet, şimdi burada A Y T e, matematiğin e, soruları ve cevapları var arkadaşlar. Bunları ben size e, kısa kısa e, göstereceğim. E, tahmini olarak bunları e, işte öğrenci arkadaşlara sorarak bu soruları elde edilmişler ve bunların cevaplarını e, bizim öğretmen arkadaşlar şey yapmışlar. Ben de buradan kısa bir videosunu çekeceğim. Size e, YouTube aracılığıyla aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada birinci soru şöyle yapalım. Birinci soruyu e, kaçgen var burada? Bir tane geometrik şekil var. İçinde dört. Aşağıdakinde de beş var. Yine geometrik şekil. Bunların birbirine bölümü. Bu sorunun cevabı iki olacak. Bakın burada belirtmiş. Bunun cevabı iki olacak. İkinci soru burada ne var? A çarpı parantez içerisinde A artı B eşittir C çarpı parantez içerisinde C eksi B eşittir yüz kırk üç sorusu. A artı B artı C'yi sormuş. Bunun cevabı yirmi altı olacak arkadaşlar. Bakın burada gözüküyor. Üçüncü soru bir üslü sayı sorusu. dokuz üzeri x eksi üç üzeri iki x eksi iki eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri altı ise diyor. X artı y eşittir kaçtır? Cevap yedi. Bu sorunun cevabı yedi. Ee, dördüncü soruya bakıyoruz. Burada kare var. İki kareyi toplamış beş yapmış. İki tane kare birbirinden çıkarmış beş yapmış. İki kare birbirine bölmüş beş yapmış. Bu sorunun, bu sorunun doğru cevabı arkadaşlar yirmi bir olacak. Beşinci soruda ise A eksi B küçüktür sıfır, o da küçüktür C, o da küçüktür C eksi B. Öncüllü soru. Bu sorunun cevabı bir ve üç olacak arkadaşlar. Altıncı soru A, B, A bu üç basamaklı bir sayı galiba. Evet. A bire iki basamaklıya bölünüyor. Ee, bölüm burada on üç, kalan on dokuz. Evet, A artı B istiyor. Bunun cevabı on bir olacak arkadaşlar. Yedinci soruda burada mutlak değer sorusu var. Mutlak değer içerisinde x eksi üç artı iki x artı y ve mutlak değer içerisinde iki x artı y eksi bir eşittir bir sorusu. Y'nin alabileceği değerleri toplamı kaçtır demiş. Buradan kaç yazmış arkadaşım? Eksi on bir yazmış. Eksi on bir doğru cevabı. Sekizinci soruda burada bir kartezyen çarpım sorusu var. Bunun cevabı yalnız bir olacak. Yalnız bir. Dokuzuncu soru küme sorusu var bir tane. Cevap C kümesi dört, beş, yedi, sekiz ve dokuz. Yani şu olacak arkadaşlar.
onuncu soru bir karmaşık sayı sorusu. I çarpı parantez içinde iki eksi i çarpı parantez içerisinde iki eksi dört i kapatmış parantezi bölü payda da parantez içinde bir eksi i çarpı bir artı i. Bu iki kare farkı gibi oluyor zaten payda. Bunun cevabı arkadaşlar beş. on birinci soru bu da e, karmaşık sayı sorusu. altı artı iki i bölü z eşittir z devir ediyor galiba artı i. Cevap dört artı i olacak. dört artı i. on ikinci soruda üç ve beş var. Eksi altında çizgi çekmiş. otuz beş yani galiba. Öbürü de eksi iki üç üzerine çizgi çekmiş. Bu sorunun cevabı yirmi dokuz olacak. on üçüncü soru fonksiyon grafiği diyor. Bunun cevabı yalnız iki olacak arkadaşlar. Yalnız iki. on dördüncü soruda polinom sorusu var. Bu sorunun doğru cevabı iki ve üç. Bakın burada var. iki ve üç polinom sorusu var bir tane. on beşinci soru fonksiyon sorusu, F O F sorusu. F, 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 F'ye giderken diyor sorusu. Cevap on. Gördüğünüz gibi. on altıncı soru işte e, P fonksiyonu sıfır, eksi R fonksiyonu sıfır, sıfır eşittir soru işareti. Onun cevabı yirmi dört olacak. on yedinci soruda bir parabol sorusu var. Parabol sorusunun cevabı eksi eksi artıymış. on sekizinci soruda bir tane binom açılımı var. Binom açılımında parantez içerisinde x artı iki, şey x kare artı iki y parantezinin yedinci kuvvetini almış. M artı neyi sormuş? Cevap doksan dört olacak. on dokuzuncu soruda da ne var burada? iki n x e, kare eksi beş b x artı sekiz eşittir sıfır. A artı b kaçtır? on olacak. Cevap on olacak. yirminci soru logaritma sorusu. Logaritma iki tabanında, logaritma parantez içerisinde üç tabanında n. Bunun cevabı doksan olacak. yirmi birinci soru çubuğun eş parçaya bölündüğü logaritma sorusu. Cevap beş. yirmi ikinci soru yine logaritma sorusu. Logaritma bu ne? sıfır tabanında. A tabanında iki küçüktür sıfırdan, sıfır da küçüktür logaritma B tabanında ikiden. Bunun cevabı yalnız iki olacak. yirmi üçüncü soruda geometrik dizi var. on sorunun cevabı üç yüz yirmi. yirmi dördüncü soruda dizi sorusu var. A, A biri sormuş. O da cevap otuz iki olacak. yirmi beşinci soruda bir tane kombinasyon sorusu var. O kombinasyon sorusunun doğru cevabı seksen beş. yirmi altıncı soruda e, olasılık cevabı var. Olasılık sorusu var. E, bunun cevabı altı bölü yedi. yirmi yedinci sorusunda, yirmi yedinci soruda bir trigonometri sorusu arkadaşlar. bir artı tanjant x bölü kotanjant x çarpı sinüs x eksi cos x bölü sin x eşittir iki. Sin x kaçtır? Cevap kök üç bölü iki arkadaşlar. yirmi sekizinci soruda iki tanjant x eksi sin iki x bölü sin kare x. Bunun da cevabı iki tanjant x. yirmi dokuzuncu soru yine trigonometri sorusu, bir trigonometri sorusu sıralama. Trigonometride sıralama sorusu. Cevabı A küçüktür B, o da küçüktür C olacak. otuzuncu soru birim çember trigonometri ile ilgili. Yine birim çemberle ilgili bir soru. Ne o? Sekant kare x. Sekant kare x.
otuz birinci soru araba sensörü sorusu, cevap yetmiş olacak. otuz ikinci soru arkadaşlar tablo sorusu, cevap kırk sekiz olacak. Yırtık kağıt açı sorusu, cevap kaç yazmış burada? otuz iki mi bu? üç nokta iki mi? otuz iki olarak alalım biz. Değilse üç nokta ikidir. Artık siz biliyorsunuz hangi seçenek olduğunu. otuzuncu, otuz dördüncü soruda bir tane çokgen sorusu varmış. Çokgen sorusunun cevabı on ikiymiş arkadaşlar. otuz beşinci soruda bir tane daire alanı var. Cevap kırk sekiz pi. otuzuncu, otuz altıncı soruda Luna Park sorusu varmış bir tane. Bunun cevabı yüz elli altı derece arkadaşlar. otuz yedinci soruda da bir nokta vermiş. A noktası eksi dörde bir, x'i eksi dört, y'si bir, iki x eksi y eşittir beş, virgül A artı B eşittir soru işareti demiş. Bu buna, bu nokta bundan geçiyor. Ondan sonra bir dik kesiyorlar. Öyle bir soruydu galiba. Cevabı eksi üç olacak. otuz ikinci soruda burada zaten şekli çizmiş. D noktasının koordinatları toplamı. Cevap yirmi bir. otuz dokuzuncu soruda A ikiye yedi, B eksi bire dört, üç birim öteleniyor. Tabi nereye öteleniyor bilmiyorum. Soru tam hatırlamıyorum. Cevap dokuz. Yani yukarı öte, aşağı, yukarı aşağı öteleniyorsa zaten y değişir. Ee, sağa sola öteleniyorsa x değişir. kırkıncı soruysa arkadaşlar silindir sorusu, e, R bir bölü R iki yarıçapların birbirine oranını sormuş. O da cevap dört olacak arkadaşlar. Evet. Tekrardan herkese geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Lütfen Umut Hoca kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Artı bizim kanalı paylaşır, e, videolarını paylaşırsanız çok seviniriz. Evet, kendinize iyi bakın. İnşallah herkes gönlüne göre bir üniversite kazanır, bölüm kazanır diyoruz. Bu sınavlar çok önemli sınavlar biliyorsunuz, üniversite sınavları. Allah hayırlısını versin. Allah'a emanet olun. Yani diyecek başka bir şeyimiz yok. Son şeyi yine söyleyelim. Umut, Umut'la Matematik. Evet, ben ismini değiştirdim. Umut'la Matematik kanalına abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.